Herkese merhaba. Büyük sayılarla dolu bir maceraya atılmaya ne dersiniz? Hani o baktığımızda aman bu ne dediğimiz upuzun sayılar var ya. İşte bugün onların aslında ne kadar kolay okunduğunu birlikte göreceğiz. Bu sırları çözmeye hazırsanız haydi başlayalım. Pekala, hemen konuya dalalım. Şöyle ufak bir beyin jimnastiğiyle başlayalım mı? Ekranda bir sayı var. sekiz yüz yetmiş beş. Sorun basit. Bu sayı kaç basamaklı? Şöyle bir düşünün bakalım. Cevap üç. Eğer üç dediyseniz harika. Aynen öyle. Tam olarak üç basamaklı. Isınma turunu başarıyla geçtik. Şimdi maceramızın bir sonraki seviyesine, yani daha büyük sayılarla tanışmaya hazırız. Hadi ilk görevimize geçelim ve dört basamaklı sayıların dünyasına bir göz atalım. Seviye bir başlıyor. Dört basamaklı sayılar adı üstünde dört tane rakamdan oluşuyor. Yani bu kadar basit aslında. Bu büyük sayılar aslında hayatımızın her yerinde. Mesela bakın, Türk Patent ve Marka Kurumu'na yapılan yeni buluş başvurularının sayısında karşımıza çıkıyorlar. İşte o sayı, dokuz bin dokuz. Peki bu sayıyı nasıl okuyoruz? Gelin birlikte bu işin sırrını çözelim. Kural çok basit. İlk rakamı söylüyoruz, dokuz, sonra sihirli kelimemizi ekliyoruz, bin, dokuz bin. Sonra da geri kalan kısmı okuyoruz, dokuz. Birleştirince ne oldu? dokuz bin dokuz. Harika gidiyorsunuz. O zaman bir sonraki seviyeye geçme zamanı geldi. Beş basamaklı sayılar. Hiç korkmayın, sandığınızdan çok daha kolay olacak. Mantık yine tamamen aynı. Beş basamaklı sayılar beş tane rakamdan oluşuyor. Sadece bir basamak daha ekledik, o kadar. Yine patent kurumundan gelen bu sayı ilk bakışta biraz karmaşık görünebilir. seksen dört, sonra bir boşluk, sonra yüz altı. Ama hiç merak etmeyin, bunu okumanın çok ama çok basit bir sırrı var. İşte o sır. Sayıyı iki kolay parçaya bölüyoruz. Bu yöntem bütün büyük sayılarda işe yarar. Önce boşluktan önceki sayıya bakalım. seksen dört. Sonuna sihirli kelimemizi yapıştırıyoruz. bin. Oldu mu size? seksen dört bin. Şimdi ikinci kısım. O zaten bildiğimiz yüz altı. Şimdi hepsini birleştirelim. seksen dört bin yüz altı. Gördünüz mü ne kadar kolaymış? Ve geldik son seviyeye. Altı basamaklı sayılar. Ama artık o kadar ustalaştınız ki bu seviyeyi de kolayca fethedeceğinize eminim. Evet, tahmin ettiğiniz gibi altı rakam bir araya gelince altı basamaklı bir sayı ortaya çıkıyor. Bu mantığı artık tamamen kaptınız. Karşımızda marka başvurularının sayısı var. Bayağı da büyük bir sayı ama biz ne yapıyoruz? O iki parçalı sihirli yöntemimizi kullanıp bunu da tıkır tıkır okuyoruz. İşte bakın, aynı basit adımlar bu kocaman sayıyı bile mükemmel bir şekilde okumamızı sağlıyor. iki yüz on iki, ardından bin ve son olarak altı yüz otuz altı. Harika!
Artık bütün becerilere sahipsiniz. Şimdi büyük sayılar uzmanı olma sırası sizde. Hadi bakalım, ilk alıştırmayı birlikte yapalım. on beş, sekiz yüz on bir sayısını nasıl okurdunuz? Şöyle bir an düşünün. O iki parçaya ayırma yöntemini sakın unutmayın. Eğer cevabınız on beş bin sekiz yüz on bir ise kocaman bir tebrikler. Mükemmel bir iş çıkardınız. Hadi bir tane daha deneyelim. Sıradaki alıştırmamız için hızlı bir eşleştirme oyunu oynamaya ne dersiniz? Hazır mısınız? Soldaki sayıları sağdaki doğru okunuşlarıyla eşleştirebilir misiniz? Şöyle bir bakın bakalım hangi sayı hangi okunuşa ait. Ve işte doğru eşleştirmeler. Hemen kontrol edelim. Umarım hepsini doğru bilmişsinizdir. Maceramızın sonunda vardığımız en önemli sır aslında şu. Eğer üç basamaklı bir sayıyı okuyabiliyorsanız, neredeyse bütün büyük sayıları da okuyabilirsiniz. Tek yapmanız gereken doğru yere o sihirli kelimeyi eklemek. bin. Artık siz de bir büyük sayılar uzmanısınız. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Etrafınıza şöyle bir bakın. Bir kitap sayfasında, bir sokak tabelasında, belki bir ilanda gördüğünüz en büyük sayı hangisi ve onu artık rahatça okuyabiliyor musunuz? Sayılarla dolu bu macerada bana katıldığınız için teşekkürler.